Yeni bir ürün tanıtmak. Ana ekranda stoklar menüsüne giriyoruz. Sağ taraftaki yeni butonuna veya mouse'un sağ tuşuyla yeni bölümüne veya klavyeden Alt Y tuşlarına tıklayarak yeni stok kayıt ekranını açıyoruz. Stok kodu sistem tarafından otomatik olarak veriliyor veya kendimizin belirleyeceği bir stok kodunu veya ürünün kendi kodunu girebiliriz. Stok adına da ürünün adını yazıyoruz. Şunu düzeltelim. Alış fiyatını belirliyoruz. Satış fiyatını belirledik. Birim kısmında da bu liste bölümünden eğer ki mevcut bir birimi kullanacaksak çift tıklayarak seçiyoruz. Yoksa da alttaki yeni tuşuyla yeni bir birim tanımlayarak bu stoğa ait bir birim eklemiş oluyoruz. Eğer ki sistemimiz terazilerle çalışan bir sistem ise PLU numarasını buradaki tuştan verebiliriz veya kendimizde bir PLU numarası sıradan verebiliriz. Bu PLU tuşu sıradaki numarayı sıra numarası olarak sıradan verecektir. Eğer ürünümüzün kendine ait bir barkodu varsa barkod okuyucudan burada okutarak ürüne bir barkod numarası verebiliriz. Eğer ürünün barkodu yoksa ve biz de bir barkod numarası vermek istiyorsak EN13 tuşuna veya EN8 tuşuna basarak sıradaki barkodları verebiliriz. Stoğumuzu alttaki kaydet butonuyla kaydederiz veya klavyeden F2 tuşuna basarak da stoğumuzu kaydedebiliriz. Bir de klavyedeki F4 tuşu ile stoğumuzu kaydeder ve yeni bir boş pencere, stok kayıt penceresi açılmasını sağlayabiliriz. İşte burada olduğu gibi stoğumuz açıldı, kayıt oluştu ve boş bir pencere getirdi. Klavyeden ESC tuşuyla buradan çıkabiliriz veya F3 tuşuyla veya sağdaki bu çarpı tuşuyla da stok kayıt ekranımızdan çıkabiliriz.